Herkese merhabalar arkadaşlar. Özellikle hanım arkadaşlarım, sevgili kadınlar. Normalde biliyorsunuz ben çok fazla kozmetik videosu çekmem. Benim işim dikiştir, geri dönüşümdür, bu tür şeylerdir. Ancak kullandığım bir tane ürün var arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bu iki ürün, aslında bir ürün değil, iki ürün. İkisi de ayrı ayrı çok güzel ürünler ama bir araya geldikleri zaman muhteşem oluyorlar. Şöyle bakın, bir rimelden bahsedeceğim size. Şöyle göstereyim. Benim kirpiklerim normalde bu kadar uzun değil arkadaşlar. Hangi iki ürünü kullanıyorum da böyle oluyor? Bana genelde bu iki ürünü bir arada kullandığım zaman özellikle ne kullanıyorsunuz? Kirpikleriniz çok uzun, kirpikleriniz çok güzel. Hatta birkaç kişi takma kirpik mi bunlar diye sordu. Ben şaşırdım, tekrar inceledim aynanın karşısında o kadar mı, o derece mi diye. Gerçekten de güzel görünüyor arkadaşlar, bakın. <laughs> Size şöyle göstereyim. Ürünler nedir? Öncelikle alta ilk olarak şöyle göstereyim. Farmasi'nin ürününü kullanıyorum. İlk kata bunu sürüyorum. Önce dışarıdan içeriye doğru, sonra yukarıya doğru, içeriden dışarıya doğru sürüyorum. Bu zaten ben bu gözüme sürdükten sonra buna sürerken bu kuruyor. Sonra Essence'in rimeli, biliyorsunuz çok güzel gerçekten. Ayrı olarak da çok güzel. İkisi bir araya gelince muhteşem. Bunu da sonra, bu zaten kurumuş oluyor demiştim ya. Sonra bunu sürüyorum. Yine içeriden, dışarıdan, yukarıdan, aşağıdan, her yerden <laughs> sürüyorum arkadaşlar. Sonra da buna sürüyorum. Ve sonuç bu. Bakın. Gözümün üzerinde üstelik şu an kalem yok. Sadece altında var. Altta da sadece Essence'inkini sürdüm. Essence'in rimelini sürdüm alta. Üste ikisini, alta sadece onu sürdüm. Alta da artık ikisini bir sürmedim ki çok çok aşırı abartılı olmasın diye. Bir de onu sürsem daha da güzel olacak inanın. Ve şu an işe gitmek için hazırlanıyorum. Bu arada koştur koştur bu videoyu çekiyorum. Çok özenerek de yapmadım. Hani böyle daha özenerek yapsam daha da güzel olacak. Ya ben bu üründen çok memnunum. Çok memnun olduğum için bu iki üründen çok memnunum. Bunlardan çok memnun olduğum için sizlerle de paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ki faydalı bilgiyi her zaman paylaşmalıyız. Ki başkaları da faydalansın, kendimize saklamamalıyız. Bunu yapan insanlara da gerçekten çok kızıyorum. Neyse, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. <laughs> İlk kez böyle bir video çektim. Daha önce cilt bakımı videosu çekmiştim. Onu da izlemek isteyenler olursa kanalımda var. Yoğurt ve karbonatla çok güzel cilt parlatan, görüyorsunuz cildimi. Bir video, cilt maskesi videosu. Onu da izlerseniz faydalı olur sizin için diye düşünüyorum. Kanalıma da abone olursanız bu da benim için faydalı olur tabii. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.